Dudak dolgusu en çok talep gören estetik işlemlerden birisi ve genellikle de daha genç popülasyonun tercih ettiği uygulamalardan birisi. Ama diğer bir taraftan da çok korkulan bir uygulama. Neden? Özellikle doğal olmayacak endişesi, dışarıda görülen, estetik olarak doğal olmayan ve kötü görünen örnekler hastalarda ne yazık ki biraz daha endişeye sebep oluyor ve hep bize geldiklerinde şu soruyu soruyorlar. Yani dudaklarım çok şişmeyecek ya da ördek gibi olmayacak değil mi sorularıyla çok karşılaşıyoruz. Bu tamamen uygulamaya, seçeceğiniz ürüne ve vereceğiniz miktara göre belirleyebileceğiniz bir durum. Sonuç olarak aslında dudak dolguları doğal bir sonuç elde edebileceğimiz uygulamalar. Öncelikle neyle dudak dolgusu yapıyoruz? Yüzün diğer bölgelerinde de kullandığımız dolgularla yapıyoruz bu işlemi ve benim tercih ettiğim ve aslında en güvenilir olan hyaluronik asit içerikli dolguları tercih ediyoruz. Bu bir ofis uygulaması. Yani ayaktan gelip yaklaşık 15 dakika içerisinde yapılıp ondan sonra yürüyerek gideceğiniz bir uygulama. Evet, dudaklar çok hassas çünkü bu bölgedeki sinir uçları diğer bölgelere göre çok daha fazla. Bu ne demek? Dudak dolgusu uygulamaları diğer dolgu uygulamalarından biraz daha ağrılı. Ama eskiden yapıldığı gibi ya da eski günlerdeki gibi çok ağrılı bir işlem değil. Bunun için gerekli bir takım önlemler var, onları alıyoruz. Bunlardan bir tanesi uygulama öncesi mutlaka lokal anestezik içeren kremlerle dudağı uyuşturuyoruz. İkincisi, yeni dolguların iğne teknolojileri çok iyi durumda. Yani çok ince, çok keskin iğneler nedeniyle uygulama sırasında hastalarımız çok daha az ağrı hissediyorlar. Bir diğeri ise uygulama tekniği. Özellikle direkt dudağın kırmızı mukoza dediğimiz kısmından değil de daha yukarıdaki ciltten girerek iğne ucunu dudağa verdiğimiz tekniklerde hasta neredeyse hiç ağrı hissetmiyor. Bu şekilde yaptığımızda hem konforlu bir uygulama elde ediyoruz hem de iyi sonuç alabiliyoruz. Peki ne kadar dolgun olacak? Aslında en çok merak edilen şey o. Ne kadar dolgun olacak ve uygulama sonunda nasıl bir şekil elde edeceğiz? Şimdi farklı dudak şekilleri var ve herkesin dudağını aynı dudağa benzetmek çok mümkün değil. Çünkü kimi hasta geliyor, çok incecik dudakları var. Bunu bir uygulamayla çok dolgun dudaklar haline getirmek çok mümkün olmuyor. Çünkü dolguyu vereceğiniz dudak yatağı yeterli olmadığı için onun alabileceği miktar belli. Ve genellikle de 1 cc'lik uygulamalarla biz hastalarımızı tedavi ediyoruz. Bu tarz çok ince olan dudakları hastalarda mutlaka 2 veya 3 birbirini takip eden uygulamayla daha doğal ve daha güzel görünen dolgun dudaklara sahip olabileceğimizi hastalarıma anlatıyorum. Çünkü tek bir uygulamayla o incecik dudağı çok dolgun bir hale getirmek mümkün değil. İkincisi, çok düz olan dudaklarda özellikle bizim eros yayı dediğimiz dudağın kıvrımlı, iki tane köşe noktasının yukarıya çıkmış hale getirmek de dolgularla mümkün. Peki bu dolgular Ne kadar kalıcı? Ne yazık ki dudak dolguları diğer bölgelere göre biraz daha kısa kalıyor. Yani elmacık kemiklerinde ya da nazolabial bölgelerde 1-1,5 yıl kadar kalıcılığı varken dudak bu konuda biraz nankör. Hem hareketli olması hem de bu bölgenin dolaşımının çok fazla olması nedeniyle genellikle 6-8 ay kadar kalıcılığı oluyor. Etkisi geçtikten sonra tekrarladığımız vakit hem dolgunluğu devam ettiriyoruz hem de bir seferde 2-3 cc vermek yerine mükerrer uygulamalarda azar azar dolguları vermek ve üstünü tamamlamakta dudakların doğallığını bozmadan dolgunluğunu elde etmemizi sağlıyor.